Söyleyebilir miyim? Pegasus Hava Yolları'na ait toplamda seksen sekiz adet uçak bulunmakta. Bunların otuz altısı Airbus model, otuz beş tanesi Boeing, on iki tanesi A üç yüz yirmi Neo, yine Airbus serisi, on iki tanesi de, pardon, beş tanesi de A üç yüz yirmi bir. Onlar yeni katıldı filoya. Teşekkürler.
Doğru söylüyor bu arada.
Şey, e, Şeyma Subaşı'nın Mısırlı yeni sevgilisinin hediye ettiği saatin değeri iki milyon yüz yetmiş yedi bin T L.
Bugün ne yaşadım biliyor musun?
Eski sevgilisi Acun
Ne?
Metrobüse indim, metroya bineceğim Ünalan'dan. Bir tane adam geldi yanıma, sigara istedi. Abi dedi, sigara verir misin bir tane dedi. Adam da yaşlı benden. Bir tane sigara uzatırken bir başladı dua etmeye yanımda hızlı.
Nasıl ya?
Yüzüme doğru. Baya böyle sürekli dua ediyor. Düşün, hıp hızlı bir şeyler söylüyor. Sürekli konuşuyor ama.
Allah Allah.
Sigarayı uzattım.
Ee,
Sonra dedi ki sağ ol komutanım dedi, gitti.
helal olsun. Arkadaşlar yuvarlanmayı e, bir sonraki yayının girişinde izleriz. E, burada izlemedik. Bir sonraki yayının girişinde izleriz.
Ilıcalı'nın kol saati şu anki yeni sevgilisinde de var. Onun adı da Richard Miller. iki buçuk milyon T L'ye falan denk geliyor. Öyle.
Pardon. Ee, her sakal tıraşı sonrasında balsam kullanırım. Böylelikle cildim tahriş olmuyor. İyi uçuşlar.
Pardon abi. Pardon. E, kafe, restoran ve spa salonları tam altmış sekiz gündür kapalı abi. Kapalı abi öyle.
Çok iyi videoymuş.
Ee, Alo yüz seksen yedi doğalgaz arıza hattıdır. Teşekkürler.
Pardon teyze. Pardon. Şey, e, Enes Batur'un YouTube'da toplam izlenme sayısı yedi milyar yüz yetmiş yedi milyon. Şu anda yani son veriye göre öyleydi. En son. Buraya gelmeden baktım. on beş saniye önce falan böyleydi. Lokum Kokoreç, Fethiye ve Uşak olmak üzere iki tane şubeye sahip abi. Şu anda da tüm şehirlerimize franchising vermekte. Rica ederim. Ne demek? Ne demek?
Pardon. Ee, Airbus model uçaklarının son montaj hattı Fransa'nın Toulouse şehrinde. İyi uçuşlar. Pardon. Ee, ben insana gereksiz
İsmet tam e, senin tarzında bir prank bu arada. Yani tam senin yapacağın tarzda.
Evet, çok iyi.
bilgi veriyorum da.
Çok iyi.
Yani şöyle şey, bütün videoda gereksiz bilgi verdim, size bilgi kalmadı, kusura bakmayın. Ee, şey kamera şakası yapıyorduk aslında.
Ha, öyle mi? Aslında şakanın içinde bir de şaka. Cümle konu gereği şey insanlara gereksiz bilgi veriyoruz. E, YouTube izliyor musunuz efendim? Bizim YouTube'da kanalımız ismi The Boss. Oradan izleyebilirsiniz. Çok teşekkürler, sağ olun.
Pardon. Bu videonun da sonuna geldik abi. İzlediğin için çok teşekkür ederim. Çok
<laughs>
sağ ol abi. Bu şu anki videonun abi. Çok sağ ol. Pardon abi, biz affedersin abi. Biz insanlara gereksiz bilgi veriyorduk da bir tane konumuz vardı. E, bu da onlardan bir tanesiydi. Çok teşekkür ederim abi tepkin için. Çok sağ ol abi.
İnsanlara gereksiz bilgi
Abi niye bakmadı oğlum hiç?
verme şakasıydı.
Arkadaşlar yarın izleyeceğim. Yarın izleyeceğim. Yuvarlanmayı da yarın izleyeceğim. Kaliteyi de yarın izlerim.
Kameramız şurada. Çok teşekkür ederim. YouTube izliyor musunuz? Bizim YouTube'da kanalımız ismi The Boss. Bu videonun konusunda da insanlara gereksiz bilgi verme üzerindeydi. Çok sağ olun, teşekkürler.
Ee, insanlara gereksiz bilgi verme şakasıydı bu. Ee, kanalımızın adı da The Boss. Olur da abone olmak istersen mutlu olurum. Kendine iyi bak. Görüşmek üzere.
YouTube izliyor musun kanka? Bizim kanal The Boss. Belki o Kazak Reis'ten tanırsın. Hep Kazak aynı giyiyor.
Merhabalar efendim. Kanalıma hoş geldiniz.
Tanıdın mı? Takip etmiyormuş. Şey, e, şaka ve sosyal deney videoları çekiyoruz. Bu konuda da gereksiz bilgi verdi insanlara.
Eyvallah.